Gerçeklik, gerçekte olandan çok sizin inandıklarınız tarafından şekillendirilir. Doktor Joe Dispenza, hiç görünmez bir döngünün içinde sıkışıp kaldığınızı hissettiniz mi? Sanki ne kadar değişmeye çalışırsanız çalışın, etrafınızdaki her şey hep aynı noktaya mı dönüyor? Sanki evren isteklerinize sağırmış ve hayat hayal kırıklığı, korku ve tekrar döngülerinde dönüyormuş gibi. Belki de kimse size bunu açıkça söylemedi. Ancak işte derin ve neredeyse yasak bir gerçek. Gerçekliğinizi sıkışmış tutan şey dışarıda değil, içeride ve daha da önemlisi programlanmış. Size sözüm basit ama güçlü. Bu videonun sonuna kadar kalırsanız, çektiğiniz, hissettiğiniz ve deneyimlediğiniz her şeyi kontrol eden görünmez koda nasıl erişeceğinizi anlayacaksınız ve onu anlamaktan da öte nasıl değiştireceğinizi keşfedeceksiniz. Bu video ilhamın ötesinde bir şey taşıyor, bir anahtar içeriyor. Seçimlerinizi, sonuçlarınızı ve hatta neyin mümkün olduğuna inandığınızı yöneten sessiz örüntünün kilidini açabilecek bir anahtar. Ve bu anahtar bir fanteziden değil, modern sinir bilimin ve pek çok kişinin duymaya hazır olmadığı şeyleri söylediği için susturulan bir adamın vizyoner çalışmalarının kesişiminden doğdu. Jacobo Grinberg. Adını çok az kişi bilir. Ancak Grinberg, insan bilincinin keşfinde en büyük öncülerden biriydi. Bir psikolog, sinir bilimci ve algının değişmiş halleri üzerine derin bir bilgin olan Grinberg, geleneksel bilimin sınırlarının ötesine geçti. Kimsenin birleştirmeye cesaret edemediği şeyleri birleştirdi. Beyin ve ruh, mantık ve görünmez. Mirası, mevcut paradigmaları rahatsız ettiği kadar dönüştürücü de. Grinberg, gerçeklik dediğimiz şeyin dış dünyanın bir kopyası olmadığını öne sürdü. O, sinir alanınız ile kolektif algı alanı arasındaki etkileşimin ürettiği bir kurgu, bir simülasyondur. Başka bir deyişle, deneyimlediğiniz şey tam olarak gerçekleşen şey değildir. Zihninizin algılamanıza izin verdiği şeydir. Dışınızdaki dünya fırsatlarla, sevgiyle, bollukla ve özgürlükle dolu olabilir. Ancak içinizde taşıdığınız filtre, kıtlık, reddedilme veya korku için programlanmışsa bunların hiçbiri size ulaşamayacaktır. Bu farkındalık her şeyi değiştirir. Çünkü bu, gerçekliğin yeniden yaratılabileceği anlamına gelir. Ama kör bir çabayla değil, bilinçle. Şimdi benimle birlikte düşünün. Hayatınızda bir şeyi, bir ilişkiyi, maddi durumunuzu, duygusal sağlığınızı değiştirmeye kaç kez çalıştınız ve haftalar sonra her şeyin nasıl dağıldığını gördünüz? Kaç kez umutla başlayıp aynı acı, eksiklik ve hayal kırıklığıyla geri döndünüz? Zayıf mısınız? Daha iyi bir yaşam için doğmadınız mı?
Yoksa iradenizin arkasında işleyen, yaratmak istediğiniz her şeyi sabote eden bir program mı var? Cevap bu teknikte yatıyor. Dünyayla savaşmanızı değil, içinizdeki yaratıcı kaynakla yeniden bağlantı kurmanızı gerektiren bir teknik. Bilinçli yaratım tekniği motivasyonel değil, cerrahidir. Greenberg'in sinerjik alan olarak adlandırdığı alana doğrudan etki eder. Beyninizle evrenin buluştuğu ve gerçekliğin tesadüfen değil, sürdürdüğünüz titreşimle şekillendiği bir alan. Ve belki şimdi kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Eğer tüm bunlar gerçekse neden daha önce kimse bana öğretmedi? İçimde hep tıkanmış olanı neden yıllarca dışarıdan değiştirmeye çalışarak geçirdim? Çünkü çoğu insan hala gerçekliği değiştirmenin onunla savaşmak anlamına geldiği yanılgısına kapılıyor. Ama asıl sır, gördüğünüz dünyayı tasarlayan içsel kodu değiştirmek. Ve bundan sonra bunu nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Bir sonraki bölümde beyninizin gördüğünüz gerçekliği nasıl filtrelediğini anlayacaksınız. Dünyayı olduğu gibi değil, içinizde olduğu gibi gördüğünüzü keşfedeceksiniz. Dahası, bu filtreyi sonunda sizin lehinize çalışacak şekilde nasıl yeniden programlayacağınızı öğreneceksiniz. Yaratıcı alana erişmenin ve titreşiminizi değiştirmenin mümkün olduğuna gerçekten inanıyorsanız, şimdi kendinize şunu söyleyin. Ben yeni gerçekliğe açık bir kanalım. Bu ifade sadece bir cümle değil, bir şifre. Ve her şifre niyetle ilan edildiğinde yeni bir kapı açar. Birçok kişi videoları izleyip abone olmayı unutuyor. Ama gerçek şu ki, bu durum burada dolaşan enerjiyi doğrudan etkiliyor. Abone olduğunuzda evrene bu tür içeriklere değer verdiğinizi söylüyorsunuz ve bu da dönüşüm zincirini daha da güçlendiriyor. Ve eğer bunu kalbinizde hissediyorsanız, teşekkür ederim butonu bu kanalı desteklemenin bir yoludur. Niyetli bir şekilde gönderdiğiniz her şey size iki kat geri döner. En iyi çabalarınıza rağmen bazı kapıların neden size açılmadığını hiç merak ettiniz mi? Sanki görünmez bir şey önünüze neyin çıkıp neyin çıkmayacağına sessizce karar veriyormuş gibi. Belki de asgariyi başarmak için her zaman iki kat daha fazla mücadele etmeniz gerektiğini veya doğru fırsatların elinizden kayıp gittiğini ama olduğunuz yerde durmayı asla seçmediğinizi hissettiniz. Daha aydınlık, daha müreffeh ve daha özgür bir gerçekliğin sınırlarında yaşama hissi genellikle liyakat eksikliğinden kaynaklanmaz. Gerçek dünya ile gördükleriniz arasında var olan görünmez filtreden kaynaklanır. Bu filtrenin bir adı var, işe yarıyor ve beyninizin içinde yaşıyor.
Retiküler aktivasyon sistemi veya kısaca RAS düşmanınız değil ama aynı eski kalıplarla çalışmaya devam ederse sessiz bir sabotajcı olabilir. RAS'ı gerçeklik olarak algıladığınız şeyi belirleyen bir mercek olarak düşünün. Dünyayı olduğu gibi görmezsiniz. Dünyayı içinizde olduğu gibi görürsünüz. Her şeyin zor olduğuna inanıyorsanız, RAS size bu fikri destekleyen durumları göstermeye öncelik verecektir. Eğer o zamanlar tanınmak için acı çekmeniz gerektiğini veya paranın size göre olmadığını duyduysanız, beyniniz bu programlamayı kullanarak sizi korumaya çalışıyordur. Ancak bu koruma bir hapishaneye dönüşmüştür. İşte bu yüzden birçok insan tekrarlayan duygusal ve finansal kalıplarla yaşıyor. Can yakan ilişkiler, ruhu yıpratan işler, hayatta sürekli geride kalma hissi. Bu, çaba eksikliğinden kaynaklanmıyor. Beynin güvenli gerçeklik olarak kabul ettiği şeyin ölçütü haline gelen, sindirilmemiş duygusal anıların fazlalığından kaynaklanıyor. Örneğin 47 yaşındaki Lucia her zaman küçük bir seramik stüdyosu açmayı hayal etmişti. Yeteneği, sanata olan sevgisi ve hatta onu destekleyen müşterileri vardı. Ama her ilk adımı attığında bir şey onu felç ediyordu. Derinlerde bu sadece bir hobi, seni asla desteklemeyecek diyen ses herhangi bir plandan daha güçlüydü. Bu ses, istikrarın ancak resmi bir işle elde edilebileceğini yıllardır duymanın sonucuydu. RAS'ı kendi hayallerinden vazgeçmek anlamına gelse bile yalnızca risk olmadığında güvenliği görmeye programlanmıştı. Tüm bunların en acımasız yanı RAS'ın kötü niyetli davranmaması. Verimli bir şekilde hareket ediyor. Enerji tasarrufu yapmak ve sizi tehditlerden korumak için tasarlanmış. Ancak alışılmışın dışına çıkan her şeyi tehdit olarak algılamayı öğrendi. Alışılmış olan acı, kıtlık veya görünmezlik bile olsa. İyi haber şu ki yeniden programlanabilir ama zorla veya baskıyla değil, farkındalıkla. Beyne yeni duygusal deneyimler sunmaya başladığınızda RAS daha önce görmezden geldiği şeyleri algılamak için açılmaya başlar. Fırsatlar, bağlantılar, işaretler, çözümler zaten oradaydılar. Sadece onları göremiyordunuz. İşte dönüm noktası. Ve buradan itibaren meselenin sadece olumlu düşünmek veya güzel şeyleri canlandırmak olmadığını anlamaya başlıyorsunuz. Mesele, beyninize yeni bir kalıbı güvenli, mümkün ve gerçek olarak tanımayı öğretmek. Ve bu da pratik, duygusal tekrar ve uyumlu niyet gerektirir. Bu içerik ilginizi çekiyorsa belki de daha derinlemesine incelemenin zamanı gelmiştir. E-kitapta Joe Dispenza'nın QROV Yöntemi zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika tüm bunları günlük hayatınızda uygulamanın pratik ve erişilebilir bir yolunu bulacaksınız. Bağlantı videonun sabitlenmiş yorumunda. Ve unutmayın, dışarıda gördükleriniz ancak beyninizin içeride görmenize izin verdiği şeyleri değiştirdiğinizde değişir. Şimdi o merceği ayarlamanın zamanı geldi. Neyi değiştirmek istediğinizi bilseniz bile neden aynı alışkanlıklara, düşüncelere ve sonuçlara geri döndüğünüzü kaç kez merak ettiniz? Sanki görünmez bir güç sizi eski bir yere çekiyormuş gibi, içinizdeki her şey ilerlemek istese bile. Bu gücün bir adı var, bilinçaltı ve siz farkında bile olmadan hayatınızın çoğunu kontrol ediyor. Bunu ilk başta kabul etmek zor. Zihninizin sadece %5'inin bilinçli, diğer %95'inin ise otomatik olarak çalıştığı fikri rahatsız edici olabilir. Ancak nasıl tepki verdiğinizi, nelerden kaçındığınızı, neleri kendinize çektiğinizi belirleyen şey bu görünmez yapıdır. Bilinçaltı mantığı takip etmez, kalıpları izler ve onun için en güvenli seçenek en iyi seçenek değil, en tanıdık olanıdır. İşte bu yüzden birçok değişim daha başlamadan başarısızlığa uğrar. Şimdi düşünün, bu kalıplar nereden geliyor? Çoğu çocuklukta yoğun duygusal stres anlarında ortaya çıktı. Duyulmamak, karşılaştırılmak, görünmez hissetmek veya sessizce reddedilmekle başa çıkmak gibi basit durumlar derin çağrışımlar yarattı. Sorun şu ki bu çağrışımlar sessiz yasalar haline geldi ve neyi hak ettiğinizi, neyin mümkün olduğunu ve hatta zihninizin kabul etmesinin tehlikeli olduğunu tanımladı. Daha iyi bir hayatı hak ettiğinizi binlerce kez söyleyebilirsiniz. Ancak bilinçaltınız hala reddedilme korkusuna kapılmışsa, bu yeni gerçekliğin gerçekleşmesini engellemek için her mekanizmayı harekete geçirecektir. Ve en kötüsü bunu sinsice yapacaktır. Unutkanlık, erteleme, açıklanamayan yorgunluk, görünürde hiçbir sebep yokken kaygı. Bunların hepsi bilinçaltının sizi tanıdık duygusal alanında tutma girişimleridir. Bazen acının değişimden daha katlanılabilir göründüğünü hiç fark ettiniz mi? Acıdan zevk aldığınız için değil, tanıdık geldiği için. Ve bilinçaltı bilinmeyen özgürlük vaat etse bile bilineni bilinmeyene tercih eder. Bu nedenle bu ayrıntıyı görmezden gelen her dönüşüm girişimi görünmez bir engele çarparak sonuçlanır. Peki ya bu engel aşılabilirse, ya onunla mücadele etmek yerine bilinçaltının dilini konuşabilseydiniz?
Duygu, tekrar, imgeleme. İşte anahtarlar. Bilinçaltını mantıkla ikna etmeye çalışmanın bir anlamı yok. Yeni gerçekliği sanki zaten varmış gibi hissetmesi, görmesi ve deneyimlemesi gerekiyor. Ancak o zaman bu yeni versiyonu güvenli bulmaya başlayacak. Ve ancak o zaman eski kimliğin zincirlerinden kurtulacak. Şimdi bir an durup düşünün, üstesinden gelmek istediğinizi söylediğiniz geçmişe sizi hala bağlayan duygu nedir? Hangi kalıp hala iradenizden daha büyük görünüyor? Ve en önemlisi, bilinçaltınıza yeni bir hayatın mümkün olduğunu öğretmek için neyi bekliyorsunuz? Bu mesajın doğrudan size hitap ettiğini düşünüyorsanız yorumlara yazın. Evrenden yeniyi almak için alanımı açıyorum. Bu ifade sadece sembolik değil, yeni bir başlangıç noktasını harekete geçirmenin bir yolu. Çünkü bir şeyi doğru bir şekilde beyan ettiğinizde evren karşılık vermeye başlar ve belki de sadece sizin o ilk adımı atmanızı bekliyordu. Acının bir uyarı olmaktan çıkıp duygusal bir alışkanlığa dönüştüğü bir nokta gelir. O kadar tanıdık bir kalıp ki artık içinde sıkışıp kaldığınızı bile fark etmezsiniz. Tıpkı sızdıran bir evde yaşayan biri gibi ilk başta rahatsız eder, sonra alışır. Aynı şey çocukluğunuzdan beri taşıdığınız inançlar için de geçerlidir. Sanki kimliğinizin bir parçasıymış gibi rutininize sızarlar. Oysa gerçekte yanlış yorumlanmış ve asla sorgulanmamış hikayelerdir. Ulusal Bilim Vakfı'nın yaptığı bir araştırma, günde ortalama 60 bin ila 70 bin düşünceye sahip olduğumuzu ortaya koydu. Ve bunların yaklaşık %90'ı bir önceki günle aynı. Şimdi bunun ne anlama geldiğini hayal edin. Düşüncelerinizin çoğu tekrarlayıcıysa ve bu tekrarlar sınırlayıcı inançlara dayanıyorsa, her gün aynı gerçeği korkutucu bir doğrulukla yeniden yaratıyorsunuz demektir. Ama neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği bir şey var. Bu düşünceler öylece havada asılı kalmıyor. Çözülmemiş duygulara hapsolmuş durumdalar. Örneğin, yeterince iyi olmadığınızdan korktuğunuz her an bu his otomatik bir düşünceyi harekete geçiriyor ve bu düşünce duyguyu pekiştiriyor. Bu durum, arzuladığınız her şey gelecekte olsa bile sizi geçmişe bağlı tutan duygusal bir algoritma gibi kapalı bir döngü yaratıyor. Duygusal haritalama tam da bu noktada devreye giriyor. Basit ama son derece güçlü bir teknik. Hayal kırıklığı, reddedilme veya suçluluk gibi olumsuz bir duygu ortaya çıktığında bir an durun ve bu duyguya eşlik eden otomatik düşünceyi gözlemleyin.
Belki de şöyle bir şeydir: asla başaramayacağım, kimse bana değer vermiyor, her şey ters gidiyor. Bu ifadeler basit görünse de çok daha derin bir koda açılan kapılardır. Bu düşünceyi tanımladığınızda bir sonraki soru kaçınılmazdır. İlk kez ne zaman böyle hissettim? İşte o anda güçlü bir şey olur. Zihniniz acıyı yeniden yaşamak için değil, kökenini bulmak için zamanda geriye yolculuk etmeye başlar. Çoğu durumda yol çocukluğa çıkar. Yetişkin zihniniz bir zamanlar olduğunuz çocukla yeniden bağlantı kurmaya başlar. Ve orada bugün sizi hapseden inançların çoğunun dünyayı nasıl yorumlayacağını henüz bilmeyen biri tarafından yaratıldığını fark edersiniz. Ebeveynleri ona dikkat edemeyecek kadar meşgul olduğu için kendini görünmez hisseden 8 yaşında bir çocuğu hayal edin. Bu çocuğun zihninde görmezden gelinmek sevgi eksikliğinin kanıtı haline geldi. Ve bu yorum bir inanca dönüştü. Bugün 35 veya 50 yaşında aynı kişi hala görülmek için değerini kanıtlama ihtiyacı hissediyor. Çünkü bir yanı hala yanında olmayan biri tarafından duyulmaya çalışıyor. Bu anıları günümüz bilinciyle yeniden hatırladığınızda bir şeyler kırılır. Mutlak gerçek gibi görünen şey çarpık bir algı olarak kendini göstermeye başlar. Ve bunu fark ettiğinizde beyniniz yeni yorumlara alan açmaya başlar. Bu programsızlaşmanın başlangıcıdır. Ama iş burada bitmiyor. İkinci bir adım daha var. İnancınızı tam olarak belirledikten sonra beyninize onu çürüten kanıtlar sunmanız gerekiyor. Evet, kelimenin tam anlamıyla yanlış olduğunu kanıtlayın. Eğer inanç reddedildim ise kabul edildiğiniz, sevildiğiniz ve seçildiğiniz anları kasıtlı olarak arayacaksınız. Beyniniz başlangıçta direnebilir çünkü zaten inandığı şeyi doğrulamaya yönelik doğal bir eğilimi vardır. Ancak bu yeni referansları yüzeye çıkardıkça yapı zayıflamaya başlar. Bu süreç basit görünebilir ancak sonuçları derindir. Yıllarca aynı kalıpları tekrarlayan insanlar sadece acılarının kaynağını tespit ederek duygusal rahatlama hissetmeye başladılar. Ve bu rahatlama sadece psikolojik değil, vücudunuzun kimyasını, nefes alma şeklinizi, uyku şeklinizi ve günlük durumlara tepki verme şeklinizi değiştirir. Algınızı güncellemenin gücü budur. Kendinize anlattığınız hikayeyi değiştirdiğinizde, içinde yaşadığınız gerçekliği de değiştirirsiniz. Mesele geçmişi silmek değil, ona yeni bir bakış açısıyla bakmaktır. Çünkü sizi geride tutan şey, olanlar değil, zihninizin onu nasıl kaydettiğidir. Ve evet, bu yeniden yazılabilir. Artık eski acılar, korkular ve miras kalan inançlarla programlanmış bir gerçekliğin insafına kalmanıza gerek yok. Şimdiye kadar gördüğünüz her şey sizi bir dönüm noktasına getirdi.
Gözlemleyen bilincin, tekrarlayan programdan daha güçlü olduğu bir nokta. Ve gerçek güç tam da burada başlıyor. Yaşadıklarınızı inkar etmekte değil, bundan sonra nerede titreşmek istediğinizi bilinçli olarak seçmekte. Bilinçaltı zihin zaten anladığınız gibi mantığa değil deneyime tepki verir. Dolayısıyla bilmek yeterli değildir. Önemli olan her gün kendinize yeni gerçekliğin güvenli, mümkün ve mevcut olduğunu öğretmektir. Ve bu zengin içsel imgeler, tutarlı duygular ve bilinçli tekrarlama yoluyla yapılır. Görselleştirme sadece hayal etmek için hayal etmek değildir, programlamadır. Yeni kimliği uzak bir rüya gibi hissettirmeyi bırakıp yeni normaliniz haline gelene kadar prova etmektir. Bilim, beynin gerçek bir deneyim ile yoğun bir şekilde duyguyla canlandırılan bir deneyim arasında ayrım yapmadığını göstermiştir. Bu, kendinizi yaşamak istediğiniz hayata zihinsel olarak yerleştirdiğiniz her seferinde tüm duyularınızla hissederek yeni bir sinir ağı kurduğunuz anlamına gelir. Bedeninize ve titreşiminize şunu söylersiniz: artık bu benim. Ve bu gerçekleştiğinde etrafınızdaki alan farklı tepki vermeye başlar. Tesadüfler artar, beklenmedik yerlerden fırsatlar doğar ve bir zamanlar imkansız görünen şeyler kaçınılmaz görünmeye başlar. Ancak çok az kişinin farkında olduğu bir ayrıntı var. Sır, eski inançla mücadele etmek değil. Sır, önceki kalıptan daha güçlü, daha tutarlı ve daha canlı bir duygusal deneyim sunmaktır. Zihin, eski inançla mücadele ettiğinde değil, yenisinde derin bir güven hissettiğinde onu terk eder. İşte bu yüzden duygu mantıktan, titreşimsel uyum ise düzensiz çabadan daha güçlüdür. Şimdi durun ve hissedin. Derin bir nefes alın. Bir an için uyandığınızda aradığınızı, yaşadığınızı hissederek uyanmanın nasıl bir şey olduğunu hayal edin. Etrafınıza bakıp huzurun, sevginin, bolluğun veya özgürlüğün uzak hedefler değil, şu anki frekansınız olduğunu fark ettiğinizi hayal edin. Neyi farklı yapardınız? Nasıl hareket ederdiniz? Nasıl nefes alırdınız? Nasıl seçim yapardınız? Burada duyduklarınız içinizde bir şeyleri uyandırdıysa evrene bildirin, yorumlara yazın. Daha önce sadece hayalini kurduğum şeyi deneyimlemeye hazırım. Bu cümle kelimelerden çok daha fazlası, enerjik bir aktivasyon, titreşimsel bir izin ve bazen evrenin yeni bir şey sunması için gereken tek şey gerçekten hazır olduğunuzu ilan etmenizdir. Bir sonraki bölümde tüm bunları hayatınıza tutarlı bir şekilde uygulamanız için doğrudan derinlemesine ve pratik bir adım adım kılavuz alacaksınız. Bu yeni gerçekliği yalnızca anlamanız için değil, aynı zamanda onu her gün yeni kimliğiniz olarak benimsemeniz için duygusal ve enerjik bir eylem planı.
Çünkü bilmek başlangıçtır ama dönüştürmek yaşamaktır. Ve şimdi yaşama sırası sizde. Buraya kadar geldiyseniz bunun kim olduğunuz hakkında çok şey söylediğini bilin. Çoğu insan yarı yolda pes eder. Adımları atlar, hızlı cevaplar arar veya içlerine bakmanın verdiği rahatsızlığa dayanamazlar. Ama siz kaldınız. Ve bunun için bu son kısım sizin ödülünüz. Artık otomatik olarak kopuk ve yaşamak istedikleri hayattan uzakta yaşayamayacaklarını hissedenler için oluşturulmuş gerçek bir dönüşüm planı. Şimdiye kadar söylediklerimizin hiçbiri yalnızca ilham olarak kalırsa anlamlı olmayacaktır. Gerçek değişim, bilgi pratiğe dönüştüğünde, kelimeler bedenle bağlantı kurup harekete geçtiğinde gerçekleşir. Şimdi bulacağınız şey, zihin, beden ve enerji alanını uyumlu hale getiren basit ama derin bir stratejik plandır. Bir zamanlar değiştirilmesi imkansız görünen şeyi yeniden programlamanın bir yolu. Sabah başlayın. Dış dünyayla herhangi bir temas kurmadan önce 2 dakika gözlerinizi kapatın ve kendinize şunu sorun. Nasıl hissetmek istiyorum? Ne elde etmek istediğinizi değil, hangi içsel durumu taşımak istediğinizi. Bu frekansı seçin ve onunla nefes alın. İlk başta yapay gelse bile göğsünüzü nasıl doldurduğunu hissedin. Zamanla doğal hale gelecektir. Bu incelikli egzersiz eski program devreye girmeden önce titreşiminizi sıfırlar. Gün boyunca gözlemci olun. Rahatsız edici bir duygu hissettiğinizde hemen tepki vermeyin. Durun ve kendinize sorun. Bu hissi haklı çıkarmak için kendime hangi hikayeyi anlatıyorum? Neredeyse her zaman duygunun ardında eski bir inanç harekete geçer. Kökenini anlayın ve en önemlisi yeni bir anlatı seçin. Kendinize sessizce ve kararlı bir şekilde şunu söyleyin. Bunu farklı gözlerle görmeyi seçiyorum. Bu basit cümle otomatik döngüyü kırar ve size seçim gücünü geri verir. Geceleri uykunuzu bir törene dönüştürün. Sessizce uzanın, derin nefes alın ve yaşamak istediğiniz hayatı temsil eden bir sahneyi zihninizde canlandırın. Ama bunu kendi gözlerinizle görün. Dokunun, hissedin, duyun. Kendinizi sahnenin içinde hayal edin. Bu görselleştirmenin yarattığı duygunun taşmasına izin verin ve doruk noktasına ulaştığında hala içinizde atarken uykuya dalın. Uyku sırasında bu görüntü tekrarlanacak, pekiştirilecek ve bilinçaltı tarafından yeni bir referans olarak kabul edilecektir. Bu döngüyü en az 21 gün boyunca tekrarlayın. Aceleyle değil, mevcudiyetle.
Mekanik bir ritüel olarak değil, yaşayan bir seçim olarak. Ve unutmayın, amaç dünyayı kontrol etmek değil, çekmek istediklerinizle uyum içinde titreşen biri olmaktır. Hayat, ne istediğinize değil, beklerken kim olduğunuza tepki verir. Eğer bu videoyu izlerken kendinizi anlatılan durumların birçoğunda bulduysanız, eğer bir şekilde sizinle, acınızla, sessizce kırmaya çalıştığınız döngülerle konuştuğumu hissettiyseniz, o zaman belki de bir adım atmanın zamanı gelmiştir. Mükemmellik değil, sadece kararlılık gerektiren bir adım. O e-kitap Joe Dispenza'nın QRV yöntemi. Zihninizi yeniden programlamak ve hayallerinizdeki hayatı gerçekleştirmek için günde 5 dakika tam da sizin gibi bir şeylerin değişmesi gerektiğini anlayan ama nereden başlayacağını bilemeyenler için tasarlandı. Basit, pratik ve her şeyin bunaltıcı olduğu günlerde bile rutininize uyacak şekilde tasarlandı. İçinizde uyuyan bir potansiyel taşıdığınızı hissediyor ancak henüz onu gerçekten harekete geçiremediyseniz bu materyal size rehberlik edebilir. Tüm bu bilgileri tutarlı bir şekilde uygulandığında yalnızca düşüncelerinizi değil, aynı zamanda titreştiğinizi, hissettiğinizi ve çektiğinizi de dönüştüren basit adımlara dönüştürür. Erişim bağlantısı bu videonun sabitlenmiş yorumunda. Çünkü buraya kadar geldiyseniz içinizde bir şeylerin yeniden başlamaya hazır olması demektir. Ve belki de sadece bir işaret bekliyordur. Şimdi eğer bu sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, farkındalığınızı artıracak içerikler almaya devam etmek için kanala abone olun, sahadaki bu mesajı güçlendirmek için bu videoyu beğenin ve sorularınızı veya deneyimlerinizi yorumlarda anonim olarak bile olsa paylaşın. Bu alanda sizin ve bazen sadece yazmak bile her şeyi değiştirmenin ilk adımıdır.